Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle on üç Kasım, on üç Kasım saat yirmi sıfır sıfırda arkadaşlar biyolojiden üç saatlik ücretsiz bir ders yapacağım. Bu ders tanıtım mahiyetinde bir ders olacak. Nasıl işlediğimizin, kampımızın ne şekilde işlediği hakkında bilgi verici bir ders olacak. Ücretsiz bir ders olacak. Konu olarak da zor bir konuyu seçtim. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermantasyon konusunu seçtim. Aynı zamanda arkadaşlar eğer isterseniz T Y T'den de bir konu anlatabiliriz. Hiç sıkıntımız yok bizim için. E, iki tane dersi ücretsiz yapacağım. İki dersi ücretsiz yapacağım. Bu derslere katılmak istiyorsanız, bu derslere katılmak istiyorsanız Instagram'dan direkt olarak bizlere ulaşabilirsiniz. D M atabilirsiniz. Veya sen anlat, sen anlat hocam sıfır at gmail hesabına e, mail atabilirsiniz. Instagram olmayan arkadaşlar var. Onlar sen anlat hocam sıfır at gmail hesabına e, direkt olarak e, Gmail atabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Oradan size telefon numarası verilecek. O telefon numarasına WhatsApp'tan dönüş yapacaksınız. Instagram'dan katılacak arkadaşlara da dediğim gibi grup kurulacak. Sonradan telefon numarası verilip bir WhatsApp grubu kurulup oradan linkimiz paylaşılacak. Zoom üzerinden yapılacak. E, gerçekten çok çok faydalanacağınız bir ders arkadaşlar. Bir kamp olacak, haberiniz olsun. Bence kaçırmayın diyelim. Hemen hemen bize Instagram'dan direkt olarak katılmak istiyorum diye hemen D M'lerden dönüş yapın. Grubun içerisinde yer alın. Kişi sınırlaması olacak arkadaşlar. Kişi sınırlaması kırk kişiyle sınırlandırdık. kırkın üzerine almayacağım ona göre. Onun için bir an önce hemen e, şeylerle dönüşünüzü yapın. Gmail'den veya efendime söyleyeyim Instagram'dan hemen dönüşünüzü yapın diyorum. Hadi bakalım, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.